Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Düzce Valiliği şehirde gök gürültülü sağanak yağış uyarısında bulunmuştu. Sabah saatlerinde şehrin yüksek kesimlerinde başlayan yağış, şehir genelinde şiddetli rüzgarla birlikte etkisini göstermeye başladı. Hava sıcaklığının 21 derece ölçüldüğü şehirde sabah saatlerinde başlayan yağışın gün boyu devam etmesi bekleniyor. Akçakoca'da sağanak yağışlar etkili oldu. Kurban Bayramı tatilini Akçakoca'da geçirmek için bölgeye akın eden binlerce vatandaş sabah saatlerinde sağanak yağış ile güne başladı. Tatil bölgesinde etkili olan sağanak yağış ilçe merkezini sular altında bıraktı. Su taşkınları sebebiyle Akevler, Çuhallı bölgelerinde sokaklar göle döndü. İlçe merkezine girişte etkili olan sağanak yağış sebebiyle sular altında kaldı. Akçakoca Belediye ekipleri ilçe genelinde çalışmalarına başlarken polis ekipleri de sürücülerin daha dikkatli olmasını istedi.
Akçakoca Akevler sitesi.
Sol tarafı çek, sol tarafı. Yol bitmiş.
Biraz daha yağmur olursa sıkıntı.
Kurban Bayramı tatilini Akçakoca'da geçirmek için ilçeye akın edenler sağanak yağış sebebiyle su taşkınları ile güne başladı. Çuvallı Çarşısı sular altında kaldı. Bazı yollar taşkınlar sebebiyle trafiğe kapandı. İlçede etkili olan sağanak yağış sonrasında su baskını olan bölgelerde Akçakoca Belediyesi ekiplerince hummalı bir çalışma başlatıldı. İlçe Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Çuvallı Çarşısı'na giderek suların çekilmesi için çalışma başlattı. Bir yandan etkili olan sağanak yağış ile birlikte çalışmaları takip eden Başkan Yanmaz, ilçenin dört bir yanında sağanak ile mücadelenin sürdüğünü dile getirdi. Kaza D655 Düzce Akçakoca Karayolu Kabalak mevkiinde meydana geldi. Düzce'den Akçakoca istikametine seyir halinde olan RDA idaresindeki 81 ACG 459 plakalı 4x4 cip sağanak yağış sebebiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüje çıkıp bariyerlere çarpıp takla atan jip yola devrilerek durabildi. İhbar üzerine bölgeye çağrılan sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Düzce'deki hastanelere kaldırıldılar. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol, aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine dönerken kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Otogar istikametinden Aydınpınar istikametine seyir halinde olan çekici, kırmızı ışık ihlali yaparak kendisine yeşil yanan ve karşıdan karşıya geçmeye çalışan otomobile çarptı. Kaza maddi hasarıyla atlatılırken olay anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Otogar yolu ışıklar. Maddi hasarlı kaza.
Atatürk Bulvarı'na aniden çıkan otomobil, güzergahında giden motosikletin dengesini kaybetmesine sebebiyet verdi. Motosiklet sürücüsü yola savrularak kaza yaptı. Yaralanan motosiklet sürücüsü hastaneye kaldırılırken kazaya sebebiyet veren otomobil sürücüsü ise hiçbir şey olmamış gibi bölgeden ayrıldı. Konu ile ilgili olarak araç aranırken polis ekipleri inceleme başlattı.
Hiç inmiyor bak. Buradan uzuyor, kaçıyor.
Aynen, hızlar ağırdan bak gidiyor. Hı, ben düştüm orada.
12. bölgede mangal ateşi tam söndürülmeyince rüzgar ile birlikte bölgede alevler yükseldi. Çevredeki vatandaşların fark ettiği alevler itfaiye ekiplerince büyümeden söndürüldü. Polis ekipleri vatandaşların daha duyarlı olmasını istedi.
Yangın TEM Otoyolu Düzce geçişinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan Ceyhan Ç idaresindeki 34 FOL 291 plakalı minibüsün motor kısmından dumanlar yükseldiğini görünce aracı emniyet şeridine çekti. Motordaki alevleri söndürmek isteyen sürücü yangın tüpleriyle olaya müdahale etse de başarılı olamadı. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri alev topuna dönen minibüsü yoğun uğraşlar sonucu söndürdü. Yangına müdahale eden minibüsün sürücüsü elinden yaralandı. Sürücü bölgeye gelen ambulansla hastaneye kaldırılırken yangın sebebiyle Ankara istikametinde yol tek şeritten verildi. Aracın kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Yığılca ilçesine bağlı Çiftlik köyünde bayram namazında çocuklara sürpriz hazırlandı. Köyün cami imamı Süleyman Altınhan köylülerle birlikte hazırladıkları bayram harçlıklarını tek tek zarflara koydu. Çocukları camilere çekebilmek için Arife akşamı köydeki çocuklara sabah namaza gelenlere hediye verileceği belirtildi. Bayram namazına köyün bütün çocukları gitti. Bayram namazı sonrası caminin imamı bayramlaşmanın ardından çocukların tek sıra haline girmelerini istedi. Cami imamı Süleyman Altınhan tüm çocukların bayramlarını kutlarken onlara zarf içinde bayram harçlığı dağıttı. Çocuklar büyük sevinç yaşarken görüntüler sosyal medyada paylaşılınca büyük beğeni topladı.
Bolu'nun Mudurnu ilçesi Munduşlar köyünde Muhtar Hakkı Yiğit ve arkadaşları Kurban Bayramı namazına gelmeyenlere görenleri kahkahaya boğan bir şaka yaptı. Namaza gelmeyen vatandaşların evine giden Yiğit, kimisini zorla kimisini kendi isteğiyle içerisinde buz gibi su bulunan köy oluklarının içerisine koydu. Gençler ve muhtarın kaçanların peşinden koştuğu anlar ve buz gibi suya giren vatandaşlar renkli görüntüler oluşturdu.
Nasıl gelecek? Lan evin önündeki olsun. Bak olsun ben yıkanacağım sen. Ya. Hakkı. Muhtar. Şikayet ediyorum.
Abi Kaç kişi var?
vallahi çağırmadılar. Oğlum.
Esası da burada abi.
Abi ondan cezasını sen onlara keseceksin. Kanına şeker alacağım. Delikanlı. Ya öyle ya. Oğlum beni çağırmadılar. Vallahi çağırmadılar. Abi yavaş. Yavaş. Hazır mısınız? Yavaş lan. Oğlum beni niye çağırıyorsun? Nerede o? Onun kafayı da sokun.
Bu direkt sokup çıkaracak, sen merak etme.
Şeref ben ıslandım. Gusül abdesti aldırıyorlar.
Ya sen Uğur amcam gittiyse sen de gidersin abi.
Yorulma abi. Mehmet amcayı yürütmen ya. Mehmet amcayı yürütmen abi.
Adam kendi isteğiyle gidiyor işte, daha ne?
Gelin bak Mehmet abi bak buralar nasıl? Vallahi bak.
Adam çiçek gibi geldi. Çiçek gibi girip çıkacak.
Şeref abi nerede? Hoş geldin. Şeref abi de gelsin.
Yapacak bir şey yok. Kurala uyacağız dedi.
Vallahi. Beni mi yıkayacaksınız?
Vallahi abi yapacak bir şey yok.
Yanımda yıkarım ama birkaç kişiyi. Nereye?
Suya girmeyecek. Hortumla ıslat. Beyler getirin.
Uzak değilsin. Uluğa girecek kadar uzak mı?
Vallahi kaçın evden gitti.
Herkes. Tabii yedinci kişi.
Kendin girmeyi tavsiye et.
Yedinciye bıraktık bak seni.
Kendin geçir, bizi uğraştırma.
Buradan başlamadık.
Bugün de yat abi yat.
Yat bizi uğraştırma. Yat abi yat yat. Güzelliğinden yat abi.
Oo. Abi.
İyisi çeker.
Dayı telefon falan yok değil mi? Bir şey yok değil mi üzerinde?
Dayı.
Nereye gidiyoruz?
Dayı sen öyle bir şey yapmadın sen ya.
Nereye gidiyoruz abi?
Şuraya şuraya.
Var mı orada oğlum? Oğlum yoksa giden mezarlara.
Yapacak bir şey yok.
İyi Dayı telefon.
Mehmet amca da kafadan yıkacak. Suyu açın.
Çeşmede su akmıyor.
Sabahın gene çağıraydı.
Yok ya oğlum yok.
Hayır tutun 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 tutun. Dolmayacak tutun.
Adamlara havlu getirin lan. Havlu getirin.
Böyle adet mi vardı, uydurmuşsunuz adeti lan?
Abi bir takı bayramı eksiksiz geliyor herkes.
Öyle mi?
Ha, yukarıdan, yukarıdan olmaz.
Yukarıdan ha.
Tut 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 tut, iyice tut.
Ha.
Tut tut.
Yıka yıka İbrahim, iyice yıka ha.
Yukarıdan aşağı tut.
İbrahim yukarıdan aşağı tutsana oğlum.
Oğlum
Kaldırın abi. Bırakın abi. Ha. Tamam bırak. Tamam. Yeter.
Süper. Bizim üstümüzden.
Tamam. Tamam ben kendim yatarım.
Ama ben gelip çıkacaksın işte, yatacaksın.
Yat abi uzak kendi.
Yatacaksın, yatacaksın.
Uzan uzan.
Yat. Aa, tamam.
Bayram olduğu sebebiyle camimizde eksik arkadaşlarımızın olduğunu fark ettik. Herhangi bir rahatsızlık var mı yok mu diye evlerinde ziyaret ettiğimizde namaza kalkamadıklarını, uyuduklarını tespit ettik. Ve arkadaşlarımızla yaptığımız şeyler sonucunda oluklara yatırarak ıslama cezası vermemizi kararlaştırdık. Böyle bir şeyimiz oldu bayram sabahı. Güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ederim arkadaşlara bizleri kırmayıp oluğa girdikleri için.
Sakarya'nın Hendek ilçesi Yeni Mahalle'de kıraathane işleten Zeki Bayraktar, çatıdan aşağı düşerek yaralanan kargayı sahiplendi. Bayraktar yaklaşık 15 gün önce yaralanarak uçamayan ve kedilerin saldırısına uğrayan kargayı kurtardı. Hayat verdiği kargayı elleriyle besleyip omuzlarında taşıyan Bayraktar kargaya Şakir ismini verdi. Bağ kurduğu bakıcısının yanından bir an olsun ayrılmayan karga ile vatandaşın dostluğu ise görenleri şaşırtıyor. Kıraathanenin maskotu haline gelen kargaya müşteriler de ilgi gösteriyor.
Oh, hadi bir daha. Öpücük olsun. Oh cici. Şakir, oh. Şakir. Bunun macera burada otururken çatıdan bunu anası artı herhalde attı yere. Bu kafasının şu önünde de şeyi var. Yarası vardı. Burada yere düştü. Kediler üzerine gelince uçamıyordu yavru. Aldım ben burada beslemeye başladım bunu. Bana alıştı. Benim bir de oğlan var, gene akşamları gelip bana yardım ediyor, çalışıyor. Ona alıştı. Buralarda bir maskot oldu bu. Kahvenin maskotu. Gel dedim mi gelir yani, şey değil öyle, anladın mı? Ayrılmaz benden. Bırakıyorum, gitmiyor. Ben de şu 10-15 günlük. Hiçbir zararı yok. Onlar da eğleniyorlar bundan, anladın mı?
Kahvenin maskotu yani. Daha yeni yeni 10-15 gün. Oh benim. Şakir. Şakir. Öpücük. Oh öpücük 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 öpücük. Ne? Tamam yeme kulağıma ama acıktığı zaman ister gel bağırır yani. Yiyeceği kadar yer, ondan sonra daha zorlasan da yemez. Benden bir arkadaş gibi oldu, bir dost oldu. Akşama kadar burada benden beraber işte gezer, seyreder, güneşlenir. Kendi kendine banyosunu yapar. Banyo yapmaya alıştı. Ocağa giderim beşime gelir, buraya gelirim beşime gelir. İşte böyle arkadaş olduk biz bu onunla ya. Ben bununla arkadaş olduk. Ama tabii çay.
Herhalde.
Arada çay içer. Çay veririm ona. Şakir, öpücük. Oy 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 oy.
Vallahi bir hayvansever olarak ben bundan mutlu oluyorum. Arkadaşım da gerçekten bu işin kompedanı, iyice uğraşıyor. Onu yetiştirmek için elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Vallahi ne kadar çok insan geliyor ki hem Zeki'yi tebrik ediyorlar hem hayvanı seviyorlar. Gerçekten bundan da ben mutlu oluyorum.
Bolu'da Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde makam aracı olarak kullandığı 1934 model Lincoln marka aracın replikası şehir merkezinde sergilendi. 60 yaşındaki Muhammed Yıldırım'ın kendi imkanlarıyla garajında yaptığı ve şehir şehir gezdirdiği replika araç yoğun ilgi gördü. Samsun'da 2014 yılında Muhammed Yıldırım kendi imkanlarıyla bir ev parasına mal olan Mustafa Kemal Atatürk ve Samsun'da Atatürk'ü karşılayan Cevdet Yüzbaşı'nın balmumu heykelinin bulunduğu 1934 model Lincoln marka aracın replikasını Bolu'da sergiledi. 28 Haziran Kocaeli'nin Kurtuluşu yıl dönümü nedeniyle aracı Kocaeli'ne götüren Muhammed Yıldırım, dönüş yolunda nostaljik otomobili Bolu'ya getirdi. Bolu Valilik Meydanı'nda sergilenen araç kısa sürede vatandaşların yoğun ilgisini gördü.
Yürüdüğün yollara, Kara peçe yakışmıyor kullara.
Bence gayet başarılı olmuş yani.
Beğendiniz, fotoğraf çekindiniz siz de.
Beğendim. Çekindim. Bence çok güzel bir şey. Bir de bunun gönüllü yapılması zaten çok yani bizi mutlu eden bir şeydi yani. Bence bunun gibi birçok daha örnek görmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Yani güzel, başarılı olmuş gerçekten.
Bu aracın hikayesi gönüllü bir Atatürkçü olduğum için. Dedim yapabilir miyim? Başladım yapmaya. 45 gün gibi bir zamanda da yaptım.
Atatürk'ün makam aracının aynısı mı?
Aynısı birebir Anıtkabir'deki aracı, Lincoln arabasının aynı birebir aynısı.
Nerede yaptınız bu aracı?
Samsun'da.
Garajınızda mı?
Kendi atölyem var. Samsun'da kendi atölyem var benim. Orada yapıyorum.
Şehir şehir dolaşıyor musunuz?
Dolanıyorum, şehir şehir dolanıyorum ve de çağrılan her yere de gidiyorum. Hiç kimseden, kurumdan, kuruluştan, insanlardan mazot dahil almıyorum. Ücret talep etmez birisi.
Gönüllü olarak.
Gönüllü olarak diyorum. Yani Atatürk'ün sırtından Türkiye'de para kazanmayan bir kişi varsa o da benim herhalde. O ilgi çok.
Peki ilgi nasıl?
İlgi çok. Hatta şöyle de yapabilirim. Samsun'da Yerel Gazete'nin yanımda şey var. Gazete müdürü var. Bir daire sattım bu arabayla dolaşabilmek için. Bir daireyi yedim şu ana kadar. Evet, ölene kadar da devam edeceğim.
Bir daire parası yediniz yani.
Bir daire parası yedim.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere.
Kaza Mudurnu yolu Akkayalar mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bolu'dan Mudurnu istikametine 34 GBN 126 plakalı cipiyle seyir halinde olan Ahmet G. U dönüşü yapmak isteyince kaza meydana geldi. Doğan K idaresindeki 34 DE 6127 plakalı otomobil yolda dönüş yapmak isteyen ciple çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle cip bariyerlere savruldu. Meydana gelen kazada otomobil içerisinde bulunan Aslı K ve Asya K ile cip içerisinde bulunan İdris G, Berat G ve Zuhal G yaralandı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve kontrol amaçlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hastaneye kaldırdı. Her iki araç sürücüsü kazadan yara almadan kurtuldu. Araçlar hurdaya çıkarken olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.